Samsun'un Ladik ilçesinde bulunan Ambarköy Açık Hava Müzesi'nde Samsun kahvaltısı lansmanı yapıldı.
Ne getirdin ama? Menemen.
Kahvaltı programında konuşan on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yetkin Bulut ve Samsun İl Kültür ve Turizm Müdürü Cemal Almaz şunları söyledi.
Biz Samsun Gastronomi ekibi olarak on yedi tane ilçeyi gezdik ve bu ilçeleri de tek tek e, neler yapılabileceği konusunda bir envanter de çıkarttık. Az önce konuşmada yine ifade edildi. Samsun yaşadığımız coğrafya itibariyle hakikaten çok zengin ve bu e, masada sergilenemeyecek kadar da ürünü olan, çok fazla ürünü olan bir gastronomik çeşitliliğe sahip aslında.
Samsun kahvaltısını tanıtıyoruz. E, tüm paydaşlarımızla, tüm kaymakamlıklarımız, belediyelerimiz, tüm sivil toplum örgütlerimiz, turizm derneklerimiz, otellerimiz, aşçı derneklerimiz, aşçılarımız, şeflerimizle beraber, yerel eylem gruplarımızla beraber Ladik Belediyesi ve Ladik Kaymakamlığı'nın davetlisi olarak e, Ambarköy'deyiz ve burada Samsun'un tüm değerlerini çeşitli platformlarda tanıttığımız gibi bugün de kahvaltısını tanıtıyoruz. Gerçekten Anadolu'nun birçok şehri gibi Samsun'da e, artı yönleriyle, artı değerleriyle dikkat çekmekte. E, Sayın Valimizin önderliğinde, riyasetinde biz Samsun gastronomisini tanıtmaya yönelik çok ciddi faaliyetler yapıyoruz. İşte onlardan birindeyiz.